Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır.
Vay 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 vay, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hepsi de yepyeni. Ah, bir üst model mi?
Ne yapıyorsun Pisis?
Kendime yeni bir fotoğraf makinesi bakıyorum Reptır.
Aa, neden?
Şunlara baksana misis. Hepsi ne kadar da güzel. Yepyeni.
Ya ama Pisis şu anda kullandığın senin için yeterli değil mi?
Yeterli tabii Reptır ama temizliği ve bakımı çok uğraştırıyor. Onu çöpe atıp yepyeni, gıcır gıcır bir makine alabilirim.
Aa, çöpe mi atacaksın? Ah, çok yazık.
Evet. Üstelik sen o makinenin çok kullanışlı olduğunu söylemiştin.
Üstelik onunla bir sürü güzel anınız var.
Evet.
Hatırlasana. Çıkıska, çıkıska.
Çıkı çıka, çıkı çıka.
Ya aslında evet, doğru söylüyorsunuz.
Eğer sen o makineye kıymet verir, ona iyi bakarsan o da sana ömür boyu arkadaşlık eder.
Haklısın galiba Reptır.
Hı hı.
Canım makinem. Seninle ne güzel fotoğraflar çektik. Ay. Bu, bu, bu ses nereden geliyor ya?
E, nereden geliyor bu ses?
Tam da duygulanıyordum.
Girebilirsiniz.
Aman dedektif Reptır, derdime bir çare.
Ee, e, hoş geldiniz öncelikle. E, nedir derdiniz?
Artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok dedektif Reptır.
Aa.
Aa, e, siz bahçıvan mısınız?
Hayır efendim, hayır. Ben usta kemençeci Sami Segah.
E, yeter yeter, çok teşekkürler. Lütfen daha fazla çalmayın. Herhalde yeni yeni ustalaşıyorsunuz kemençede.
Değil azizim, değil. Ah, derdime vakıf değil Canan. Beni handan bilir, handan.
E, Canan ve Handan burada yok.
He?
Burada Pisis, Misis ve Reptır var.
Sayın dedektiflerim, ben derdimi anlatamıyorum galiba. Bakın, bu canım kemençemin sesi bozuldu.
Aa!
Ah Dedektif Reptır, ne olur, ne olur bana yardım edin. Nerede o hoş seda sazımdan gelen? Duyan kaçar oldu bozuk sesinden. Herkes hayran idi ona, ah eskiden. Nerede o hoş seda sazımdan gelen? Düzelsin ah kemençem, yine çalayım. O güzel sesiyle huzur bulayım. Düzelsin ah kemençem, yine çalayım. O güzel sesiyle huzur bulayım. Huzur bulayım.
Biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Farklı bakar.
Farkı buluruz.
Lütfen, lütfen, lütfen Sami Segah. Önce sizin olayınızı çözelim, ondan sonra çalarsınız, olur mu?
E, tabii efendim, pek tabii.
Şimdi sizin bu kemanınızın, yani ters tutulan kemanınızın...
Kemençe efendim, klasik kemençe.
Evet, e, klasik kemençeyi çok iyi çalıyordunuz ve sonra sesleri bozuldu, öyle mi?
Aynen öyle efendim.
Peki kemençenizin başına bir şey geldi mi? Ne bileyim düşme, çarpma.
Hayır efendim, hayır. Her zamanki şeyler işte. Ah, bir kere yanlışlıkla üzerine basıverdim.
Aa,
Aa, üzerine mi?
kemençenin.
Evet, bazen nereye koyduğumu unutuveriyorum ve üzerine basıveriyorum.
E peki bunun böyle bir kutusu filansı bir şeysi yok mu?
E, yok efendim, ben kullanmıyorum.
Aa, e çalmadığınız zamanlarda kemençeyi nerede saklıyorsunuz?
Efendim işte orada, burada, şurada, içeride, dışarıda efendim.
Ne? Dışarıda mı? Evin dışında mı?
E, bazen kalıyor efendim, evet unutuluyor. Bazen üzerine yağmur, kar da yağdığı oluyor ama siliveriyorum, hemen geçiyor efendim.
Ya, yine iyi dayanmış zavallı kemençe.
Ben şu kemençenize yakından bakabilir miyim?
Tabii efendim, buyursunlar.
Hı hı.
Çıkı sıkı.
Aha! E, burada bir N N harfi görüyorum ben. Nedir o?
Naneli nohut.
Pisis.
Yok yok, nohut etli olur.
Ah o mu? Bu güzel kemençeyi yapan büyük üstadın isminin baş harfleri. Nihal Nihavent.
Aa, Nihal Nihavent demek. Misis, bu Nihal Nihavent'le tanışabilir miyiz lütfen?
Nihal Nihavent. Muhteşem müzik aletleri yapan büyük bir üstad.
Ah, yıllarımı verdim bu işe. Hepsi benim için o kadar kıymetli ki.
<laughs> Öyledir tabii ki. Ama biz özel olarak Sami Segah'ın kemençesiyle ilgileniyoruz.
Sami Segah, büyük yetenek. Ah, muhteşem eserler dinledim ondan.
Ah, biz dinleyemedik. Çünkü artık çalamıyor.
Ne?
Ya, oldu bile.
Nasıl olur? Ah, bu sazı yıllar önce yapmıştım. Çok kıymetli bir kemençe. Kupkuru kalmış zavallım.
Evet, bu çok üzücü Nihal Hanım. Bu kemençe artık güzel sesler vermiyor. Hatta akort bile edilemiyor. Sami Segah da o güzelim eserleri çalamadığı için çok üzülüyor.
Ah azizim, nerede o güzel sesler? Ah azizim, nerede, nerede rastlar? Burada mı? Sesler, Hicazlar, sesler, Hüzzamlar nerede? Sesler. Neden çıkarmıyorsun artık o güzel sedaları aziz dostum? Burada mı? Bulun, bulun, bulun bana seslerimi. Nereye gittiler?
Hmm. Ben galiba bu sorunu nasıl çözeceğinizi biliyorum.
Ah!
Aa, harika. Nasıl?
Nasıl, nasıl?
Size bir harita vereceğim.
Harita vereceksiniz, harita.
Evet, bu haritayla birlikte çok çaba ormanına gitmelisiniz.
Hı hı.
Ve sadece orada yetişen kıymetus ağacını bulmalısınız. Ama unutmayın, bu çok uzun bir yoldur. Ve mutlaka giderken kemençenin sahibini de yanınızda götürmelisiniz.
Aa, e, çok teşekkür ederiz yardımlarınız için. Biz hemen yola koyuluyoruz. Ee,
Aman, aman bitap düştüm efendim.
Reptır, Reptır, kaç gündür yoldayız. Daha gelmedik mi?
Ah, bu çok çaba ormanından bir tatlı huzur alırız sanmıştım. Bütün huzurum kaçtı efendim.
e, kıymetüs ağacı buralarda bir yerlerde olmalı ama yok. Günlerdir sanki aynı yerde dönüp duruyoruz arkadaşlar.
Değil mi?
Sanki harita bilerek yolu uzatıyor arkadaşlar. Ama neden?
Yok işte kıymetus ağacı Reptır. Çam ağacı olmuyor muymuş? Sordun mu?
Ah, ben devam edemeyeceğim efendim.
Ha?
Beni burada bırakın aziz dostlarım.
Ben, ah, beraber bu kadar yol geldik. O benim ömrümün yol arkadaşı. Ah güzel kemençem. Son bir kez kemençemi çalmak istiyorum sadece.
Ee, yok yok.
Yok yok, hayır hayır. Lütfen şimdi çalmayın. Çok yorgunuz zaten.
Çalma çalma, yürüyelim yürüyelim. Yürüyelim. Çünkü onun sesi çok kötü. Kötü.
Dü ama güzelleşti.
Aha, bu, bu inanılmaz.
Aa,
Kemençem geri döndü. Ah kemençem geri döndü.
ama bu nasıl oldu?
Çocuklar gibi şenim artık. Bu dünyanın en güzel, en kıymetli kemençesi.
Aha! İşte burada Nihal Nihavend'in bir notu var. Haritanın arkasına yazmış. Bakayım ne diyor? Ha, bu kuruyan kemençenin ilacı nemdir.
Ha.
Çokçaba ormanının nemli havasında iyileşir. Kıymetüs ağacı mı? O acaba nerededir?
Boş ver şimdi kıymetüs ağacını. Kemençe düzeldi.
Aha! Şimdi anladım. Tabii ya. Pisis düşün. Aslında olay kıymetüs ağacı değil. Sami Segah bizimle bu zor yolculuğa çıktı. Emek verdi, çaba harcadı. Ya böylece de kemençesinin ne kadar kıymetli olduğunu anladı. İşte kıymetüs ağacı.
Evet azizim. Günlerdir taşıyorum onu. Bundan sonra ona gözüm gibi bakacağım. Benim canım güzel kemençem.
Evet, tabii ki bakmalısınız Sami Segah. Bizim için kıymetli olan şeylere daha dikkatli ve özenle bakmalıyız.
Size çok teşekkür ederim Dedektif Reptır ve muhteşem ekibi.
Atınca kenara kurudu kaldı. Sevgi gösterince tekrar canlandı. Eşyalarımız böyledir işte. Yine yeşerirler kıymet verince. Yaklaşmalı, yaklaşmalı büyük özenle. Herkes mutlu olur değer verince. Yaklaşmalı, yaklaşmalı büyük özenle. Herkes mutlu olur değer verince. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır.